Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünün kaçıncı videosu? İkinci videosu. Ve size Spider Fighter 3 oyununu göstereceğimi söylemiştim. 15 like'da falan. Ama like'lar gelmedi. O yüzden ben de canım sıkıldığı için gösteriyorum. Sonra Minecraft videosu falan çekeceğim. Haberdar olun diye. Şimdi oyuna ilk Spider-Man'le başlıyorsunuz önceki gibi. Hemen özelliklerini gösterelim. Spider-Man özellikleri, kamera çekimi. Ya da kamerasız oynayalım. Kamerayı kapat. Evet, sesini duyuyor olmalısınız. Ses bakalım şuna. Şuna bakalım. Tamam, şöyle yap. Bakın bunlar Spider-Man'in özellikleri. İlk olarak bunlar başlıyorsunuz. İşte evasion, kaçma falan. Bunlar var, bunlar var. Hepsini tek tek göstereceğim. Şimdi ilk şu ikisiyle başlayalım. Bunlar şey, bakın. Şurada sağda görüntü gelsin. Görüntüye bakın sağda. Şura. Bakın bir de bu değil, buna bakın. Webshot. Bunlar da önceki videodaki gibiler. Fatality. Önceki videodaki her şey burada var. Bu var. Bu da var. Bakın. Size orada olmayanları göstereceğim. Bakın bu. Ve bu. Bu ikisi. Bir de bu. Bu ikisi o oyunda ve bu üçünü bu dördünü gösteremedim arkadaşlar. Bakın. Bunu, bunu, bunu ve bunu gösteremedim size. O yüzden de bugün size bunları göstereceğiz. Hemen açalım. Diğer bakın burada Iron Man var, Hulk var, Deadpool var. Bunları da göstereceğiz. Hemen uçalım, uçalım, uçalım. Hop. Hop, şuraya gidelim. Bakın ünlem yazıyor. Durduk. Hemen inelim aşağı. Bakın bakın. Size o fatality'yi göstermek için şöyle doldurayım. Ha. Hazır mısınız? Gösterdim. Orada bu yok mesela. Bir de bu var bak.
Neyi gösterecektim? Throw enemy ne yazıyordu ya? Durdurayım oyunu. Durun bir bakalım özelliği bu. Yank down. Bunu gösterdik mi? Evet, bunu gösterdik. Bunu bu ikisini gösterdik. Range fatality. Bunu beceremiyorsunuz. Buna tıkla diyor çünkü bakın. Tıkla diyor. Ama normal fatality'de de tıkla diyor yine. Hangisini yapılacak bilinmiyor. O yüzden rastgele denk geliyor. Ben de bazen basılı falan tutuyorum şöyle. Dövüyorum. Ne göstereyim bir de orada ne vardı? Ha, throw enemy. Böyle yapıyorsunuz. Böyle bir çeviriyorsunuz, adamı fırlatıyorsunuz bu sefer. Fışık fışık yaptık. Adam şok diye dövdük. Bekleyin. Burada hep reklam giriyor öncekindeki gibi. Çıktım ben reklamdan. Şimdi geldik oraya. Nereye gidelim? Oraya gitmeyelim. Ünlem işareti var. Hemen oraya gidelim. Size Fatality'yi göstermeye çalışıyorum. Bu da bunun tanıtımı amaçlı. Atladım aşağı. Hop. Hemen döv şunları. Döv, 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 döv. Bir saniye durgunlaştım biraz. Bakın size şimdi gösteriyorum. Arkadaşım kafaya aldı koyamadı. Ha, koymuş. Şık şık şık. Lan ya şak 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 şak. Şık şık. Şak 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 şak. Şık şık. Şak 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 şak. Ne yapıyorum ya? Bakın. O özelliği gösteremedim ama siz oyunu indirip bakarsınız. Şimdi Iron Man'e geçelim. Iron Man'e geçiş yapıyoruz. Bu ne ya? Iron Man'e geçtik. Hemen özelliklerini açalım. Bakın. Orada şunları gösterdim. Bayağı az şey gösterdim. Bunu gösterdim mi? Evet, bunu gösterdim. Bunu gösterdim. Bunu gösterdim. Bunu da gösterdim. Bunu tabi gösterdim. Bunu da gösterdim. Bakın. Kaldı şunlar. Dur bir saniye. Heh. Bunlar kaldı.
Bunları göstereceğim şimdi size. Birincisi böyle. Bakın etraftaki herkesi böyle öldürüyor. İkincisi Fatality, Grand Fatality vuruyor böyle, yamultuyor adamı. Aa, bunu göstermeyeceğim, pardon. Bu şey işte combo. Şunu göstermeyeceğim. Şunu gösteremem. Çünkü bu combo ile alakalı işte bir şey. Daha hızlı tıklamanıza yarıyor. Bu üçlü roket, roket yağmuru. Buna basılı tutuyorsunuz rokete. Bu da 3 kere ardı ardına rokete basıyorsunuz bunda. Pat. Böyle. Şunu gösterdik mi orada gösterdik. Evet. Şu üçünü oyunda şu dördünü oyunda denemeye gidelim. Haydi geç. Geçemedim. <laughs> Benim infom yok ya. Evet. Şurada, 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 şurada. Hani ben genelde şöyle yaparım. Adamların silahı yok. Yanlarına iniyorum. Bekleyin. Bu dönmeli şeyi göstereceğim. Pıtı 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 yapıyor. Etrafındaki herkesi öldürüyor. Pıtı. Bakın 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 bakın. Bunu da göstereyim. Bundan sonra bir özellik daha var mı? Özelliklere bakalım. Bu vardı. Fatality ha. Bir de şey gösterelim. Böyle havaya kalkıp böyle roket yağmuru falan yaptı. Bir tane daha göstereceğiz. Sonra Fatality'de şu yumruk işaretini de göstereceğiz. Nerede? Ha? İşaret yok. Ah, şurada gösteririz. Yukarıda. Hemen geldik. Bakın. Zıpladım kaçtım. Pat pat pat. Bakın gördünüz mü? Ya yanlış yaptım. Böyle de öldürüyorsunuz herkesi. Herkesin tam ortasına düşürseniz, herkes de size gelirse böyle pat diye öldürürsünüz hepsini. Aynen yani bak. Mesela herkes ortamda böyle pat diye bir dönüyorsun. Adam herkes öyle. Fatality'yi göstermeye gidiyoruz. Sonra Hulk'a geçeceğiz. Azıcık geriden gidelim. Evet.
Aha bakın gösterdim. Spider-Man'inkini de yaparım. Aha yaptım. Bakın hop iyi yere vurdu. Şimdi Hulk'ın özelliklerine geçelim. Hulk'ta bunları gösterdik. Bakın. Bunları gösterdik. Diğerlerini göstermedik Hulk'ta. O yüzden bugün şunu, şunu, şunu ve şunu göstereceğiz. Yani 4 tane özellik. 1 fatality, 2 bir de gösterince görürsünüz siz. İkinci şeyi gösterelim sağdan, buradan. Bakın. Böyle yapıyor ama bu sefer fatality basılı tut diyor. Bu daha kolay olacak. Sonra buna geçelim. Taş atma tuşuna basılı tutuyorsunuz. Büyük taş atıyor. Bunu göster. Bunu gösteremedik. Bu da böyle direkt fırlatıyor ama adamlar ölmüyor. Bu da şöyle bir şey. Bakın. Direkt yerden taş çıkarıyor. Hemen göstermeye geçelim. Kaç kaç kaç. Hop, bakın bu direkt üstüne zıplıyor. Dur, diğerlerini de göstereceğim. Hı? Aşağı düşmüş. Dur, zıpla. Ya. Evet, adam burada. Şimdi gösterişe gideceğiz. Evet, göstereceğim. Ben göstereceğim. Bekleyin arkadaşlar, reklam girdi. Evet arkadaşlar. Bakın pizza dağıtma görevi. Bunda adam yok, o yüzden hemen radarımızı açalım. Aynen ünlemi gördük. Büyük taş, yerden taş çıkarma. Bir de fatality'yi gösterecektim, evet. Bakın. Hop çekiyor taşı. Lap diye bir koyuyor. Yarısı öldü ya. Bak. Boom. Boom. Bu hepsini aldı bu. Sonrakine geçelim. Geldim. Aa bakın kadın benim fotoğrafımı çekiyor. Boş verin onu siz. Deadpool'da göstereceğim de. Şu pizzayı ben dağıtayım, geliyorum. Evet arkadaşlar. Ben pizzalarını falan dağıttım. Evet şimdi Hulk'ın son iki özelliğine geçelim. Fatality yaptı. Ya son bir özelliği pardon. Bakın. Hazır mıyız? Adamlar kalksın. Basılı tutuyorum. Adamları böyle düşürme tuşuna bakın. Şu tuşa böyle basılı tutuyorsunuz. Pat. Aha biri daha var.
Hak dedim. Boom, boom. Evet. Ben de hemen Deadpool'a geçelim. Evet, Deadpool'umuza geçtik. Hemen özelliklerine bakalım. Size orada Deadpool'u göstermiştim ama burada Kaptan Amerika yok. Arka oyuncu çalışanlar eklememişler. Orada size şunları göstermiştim. Şunu yapmış mıydık? Yok. Bir geri gelelim. Şimdi size bunu, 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 bunu ve bunu göstereceğim. Hemen geçelim. Bu şöyle bir şey. Bunu diye geliyor. Ama dikkat ederseniz üstünde Deadpool işareti çıkıyor. Bu da böyle üçünü birden fırlatıyor ama birine şey yapıyor işte böyle. 5 diye. Orada ben size tek şunu göstermiştim. Bakın. Tek kişi. Bu da Power Splash. Bu da flash bombası. Bu tuşa basılı tutuyorsunuz, fırlatıyorsunuz. 3 kere ardı ardına sıkmanıza gerek kalmıyor. Direkt üçünü birden yapıyor. Yanında adam varsa onlar da yapar. Ekstra şahtan. Aa, bu bir şey değil. Bu özel güç değil. Bu. Hemen geçelim. Hemen göstermeye geçelim. Evet. Ben adamların yanına gideyim. Hemen geliyorum. Adamlar burada. Hemen bakın. Hop, kaçalım bundan. Gelsinler, toplansınlar. Bir şey yapacağım. Bakın. Ciu. Gördünüz mü? Şık diye kestim. Buna basılı tuttum, put diye bir koydum. Şimdi sonra hangi özellik vardı hemen bakalım. Reklam. Evet arkadaşlar. Şimdi özellikleri unuttum. Bir geçelim bakalım. Heh, şu tamam. Tamam, hatırladım özellikleri hemen. Hemen adamların yanına gidelim şurada. Şuradalar zaten. Az öncekinde uzaklardı. Bakın. Gidiyor. Basılı tuttum pat diye. Ana, etrafında adam yoktu. Hop bam. Gördünüz mü? Basılı tutuyorum. Hop diye motor geliyor. Pat diye. Buna da motor atarsan hepsi öldürür. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla seri istiyorsanız kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepiniz yok, bu yanlış replik. <laughs> Şimdi kendinize iyi bakın. Önceki videoları izlemeyi unutmayın. Bye bye.